Ve veda zamanı. Size bir insandan bahsedeceğim. seksen yedi yaşında an itibariyle. Bu bahsedeceğim kişi seksen yedi. İşin enteresanı da adamın başarı öyküsü bayağı bir geç başlamış. Geçenlerde oğlumla konuşuyordum. Bana şey diyordu işte, o böyle sıkıntılı, bu böyle problemli, onu nasıl yapacağım, bunu nasıl yapacağım, yaşım geçiyor dedi. Oğlum yirmi bir yaşında ve yaşım geçiyor dedi bana. Bu hikaye onun için olsun. Bahsettiğim adam seksen yedi yaşında şu anda. kırk dört yaşında İngilizce öğrenmeye karar veriyor. kırk dört. kırk altı yaşına kadar İngilizce öğreniyor ve öğreniyor. kırk dokuz yaşında çalıştığı işinden kovuluyor, sokaklarda kalıyor. Beş kuruş parası yok. elli yaşında yüzme öğrenmeye karar veriyor. Bir şekilde mahallenin havuzunda yüzme öğreniyor. elli yaşından yetmiş yaşına kadar yirmi sene boyunca çeşit çeşit işler yapıyor. yetmiş yaşında bodybuilding yapmaya karar veriyor. Vücudunu geliştiriyor, kas yapmaya başlıyor. Tekrar edeyim mi yaşını? yetmiş yaşında karar veriyor. yetmiş dokuz yaşındayken yetmiş dokuz teklif alıyor podyuma çıkması için. seksen üç yaşında Deshun Wang Çin'de oyunculuk, modellik gibi birçok işle iştigal etmeye başlıyor. Çok ünlü oluyor. Şu anda seksen yedi yaşında hala aynı şeyleri yapıyor. Yaşlılık konusunda tüm tabuları yıkarak. Ve diyor ki hayatında ilk defa yetmiş dokuz yaşında podyuma çıkan Wang, herkes istediği kadar hayatını değiştirebilir. Önemli olan bir amacının olması. Kafa olarak sağlıklıysan diyor Wang, ne yaptığını biliyorsun demektir. İki çocuğu bir torunu var Wang'ın. Hala hayalleri olduğunu ve gerçekleştirmek istediğini söylüyor Wang. Yaşınızı doğa belirler diyor. Ama kafanızı ve kafanızın içindekini, kafa yapınızı siz belirlersiniz. Sizden başka hiç kimse ama hiç kimse başarılı olmanızı engelleyemez. Ya da daha Türkçesi, önünüzdeki tek engel sizsiniz. Ya da engelsizsiniz. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.